Benim adım Nil Aktüccar. Yeşilyurt Demirçelik İlkokulu'nda okuyorum. Samsun İlkadım'da da yaşıyorum. Şimdi size ayağına diken batmış serçeyi anlatacağım. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken bir tane küçük serçe varmış. Bu serçe kırlarda dolaşırken ayağına diken batmış. Sonra gökte acım acım uçarken bir tane kulübeye rastlamış. Bu, bu kulübeden mis gibi ekmek kokuları geliyormuş. Sonra içeriye girmiş. Tatlı mı tatlı, tombul mu tombul, pes pembe dudakları olan bir tane nineye rastlamış. Nineye demiş ki, nine, nine, benim ayağıma diken battı. Acayip çok, çok acayip derecede çok acıyor. Dikenimi çıkartır mısın demiş. Nine onu dikkatlice eline alarak dikenini çıkartmış. Sonra bizim ayağına diken batmış serçemiz derin bir oh çekmiş. Sonra nineye demiş ki, nine nine, sakın ama sakın bu dikeni ben gelmeden atma. Eve gelince onu biraz incelemek istiyorum demiş. Sonra nine, nine tamam demiş, söz vermiş. Büsbüyük, büsbüyük sözler vermiş. Sonra kuş uçup gitmiş. Sonra kuşun uzun zaman gelmediğini gören teyze onu ekmeğinin ateşine atmış. Sonra kuş geri gelip demiş ki, hani benim dikenim, hani benim dikenim demiş. Sonra, sonra nine de demiş ki, sen gelmeyeceksin sandım, ben onu ateşe at, attım derim. Attım demiş. Sonra kuş en mis kokan, en taze, en çıtır çıtır ekmeğini alıp kaçmış. Uçmuş, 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 uçmuş. Sonra bir tane ovaya rastlamış, ovaya rastlamış. Bu ovada bir tane çoban varmış. Koyunları otlatırken karnının acıktığını fark eden serçe onun yanına inmiş. Çoban kardeş, çoban kardeş, sen bu ekmeği sütüne doğra, ben so- sonra benim gel- geleceğimi bekle, gelmemi bekle, öyle beraber yeriz demiş. Yoksa beni beklemezsen en sağlıklı, en bereketli kuzunu alır kaçarım demiş. Sonra Ee, sonra işte çoban ekmeği doğramış. Ve kuş nasılsa bir daha görmem. kırk yılda bir görüyorum zaten demiş. Ekmek, ek, ekmeği sütü bana bana yemiş. Sonra sonra da sonra da kuş bizim serçe gelmiş. Hani hani benim ekmeğim? Hani benim ekmeğim demiş. Ben onu yerim demiş çoban da. Sonra en sağlıklı kuzusunu alıp kaçmış. Sonra bir tane düğün salonuna rastlamış. Kuzuyu vermeden önce demiş ki benim koyunu, ay kuzuma bakar mısınız? Ee, onu onu gelince görmek istiyorum. Sakın ona bir şey yapmayın. Yoksa sizin gelinizi alır, alır kaçarım demiş. Şey düğün sahibi de tamam demiş. Sonra sonra da sonra serçe gelmiş. Ama serçe gelmeden önce de düğün sahibi o kuzuyu pişirip kesip bayağı yedirtmiş. Sonra serçe gelince hani benim koy, kuzum demiş. O da ben onu sat, ben onu yedirttim demiş. Sonra gelini alıp kaçmış. Sonra çok susadığını, çok acıktığını fark eden serçe bir çeşmenin önünde su içmeye karar vermiş. Lup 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 lup. Sonra acım acım türkü söyleyen bir davulcuya rastlamış. Dın, dum baladım dum dum baladım dum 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 diye. Sonra davulcu kardeş, davulcu kardeş, sen o davulu bana verirsen ben de sana bu gelini veririm demiş. Sonra davulcu şöyle bir düşünmüş. Sonra geline bir baktığında o istediği gelinmiş. Babası davulcu biraz fakir olduğu için ona izin vermemişti. Sonra davulu serçeye doğru atıp geline doğru koşmuş. Sonra ikisi ev, ev nişanları olmuş. Nişanda da biz, bizim minik serçe bir minarenin tepesine çıkıp dum bala dum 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 bala dum dum. Dikeni verdim, ekmeği aldım, dum bala dum dum dum. Ekmeği verdim, kuzuyu aldım, dum bala dum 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 dum. Kuzuyu verdim, gelini aldım, dum bala dum dum dum. Gelini verdim, davulu aldım, dum bala dum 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 diye şarkı söylüyormuş. Sonra gökten üç elma düşmüş. Birisini anlatana, birisi dinleyene, birisi de ayağına diken batmış serçeye. Hoşça kalın.